İşte lise mezunuyum. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. İstanbul Arnavutköy Taşoluk Yeşil Camii müezziniyim. Bundan önce Üsküdar Ferah Mahallesi'ndeydim. Orada 1,5 sene görev yaptım. Ondan sonra da Arnavutköy Taşoluk Yeşil Camii'ne geçtim. Cumhuriyet tarihinin en büyük camisiydi. Çamlıca Camii yapılana kadar. <clears throat> Bu şekilde orada görevimizi devam ediyoruz inşallah. Kur'an-ı Kerim dersi öğrenmek, yani herkes Kur'an okur ama şey gibi olmaz yani. Hocanın öğrettiği gibi olmaz. Ondan dolayı yani şimdi benim şeylerim var biraz, hani prensiplerim var. Yani ben mesela bir şey verdiğim zaman, yani çalışmak için bir şey verdiğim zaman o şey çalışılmalı mesela harf talimi üzerinde mesela Sübhaneke'den başlayıp ezberleri o şekilde şey yapabilmek adına mesela Sübhaneke'den başlayıp yavaş yavaş namaz surelerine kadar gelip ondan sonra da harfler nasıl çıkıyor, hangi harf nerede çıkıyor, ona göre ben şey yapacağım. Yani çok fazla şey yapmayacağım. Aslında uygulamalı anlatacağım ben. Tecvide fazla girmeyeceğim. Sadece talim ağırlıklı benim dersim. O şekilde. Çünkü ben de Kur'an-ı Kerim okurken ilk başlarda şey öğrenmedim. Tecvidi öğrenmedim. Sadece uygulamalı olarak öğrettiler bana. Ama uygulama daha şeyli olsun, daha ağırlıklı olsun. Harfleri tanıma şeylerine geçelim. Bak, bir mesela biz yıllardır Elif B'yi şey olarak öğrendik. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Sin, Şın, Sat, Da, T, Z, Ayın, Gayın gibi böyle öğrendik. Bu aslında bir yanlış öğrenim oldu. Bunun doğrusu şu şekilde olacak. Şimdi T, S, Cim, H, H diye böyle yanlış okuttular bize yıllardır bu Elif B'yi. Bu Elif B böyle okunmaz. Şu şekilde olacak. Yani şimdi ağzıma bakarak şey yapsınlar dinleyenler. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Da, Va. Yani eskiden T, Z diye okuturlardı ya hocalar. O yanlış işte. O büyük bir yanlış. İnsanlar hep bunu böyle T, Z diye okuyor. Bu şekilde okumak yanlış. Da, Va, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Y. Lam elif okumaya gerek yok. Zaten lamı okuduk. O şekilde. Şimdi harfler nasıl okunur? Harfler üstünken A, E arası bir sesle okunur. Esreyken I, I sesiyle okunur. Ötreyken U sesiyle okunur. Ya U, Ü arası diyorlar ya, U aslında yanlış. Yani Arap lafzında Ü harfi yok. Yani Kur'an-ı Kerim zaten Arapça. Bize de Arapça olarak geldiği için ondan dolayı Arap lafzıyla okumamız lazım. U, Ü arası diye bir şey yok aslında. Mesela U ise U. Mesela E'uzu besmele çekerken E'uzu mü diyorsunuz mesela? E'uzu'dur mesela, tamam mı? U'la E'uzu, U ise U. Tamam mı? Tamamen de Ü demeyeceğiz. E'uzu billahi mineşşeytanirracim diye bu şekilde giriş yapacağız. Ondan sonracığıma bu şekilde harflerin okunuşlarını söyledik. Şimdi ben nasıl talimli okunur o şekilde okuyarak beni dinleyenlere göstereceğim. Namaz duaları okunur, sureler okunur. O şekilde ben birkaç tane okuyacağım. Ondan sonra katılmak isteyen olursa mikrofonun sesini açsın. Bana şu şekilde benim okuduğum gibi olmasa da en azından okumaya çalışsın, gayret etsin. Ben başlıyorum. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Şu şekilde. Evet, Sübhaneke'de bir yer var. Bazı ötreli yerlerde, Kur'an-ı Kerim'de de var bu. Ötreli yerlerde direkt dudağımızı öne götürüyoruz mesela. Sübhaneke'den örnek vereyim en kısa basit basit bir şekilde.
Neresiydi? Ve teala, bak ve teala cet, bak böyle yapıyorlar. Hocalar böyle öğrettiler bize. Bu da yanlış. Ceddük diye, ceddük diye direkt dudak öne gider mi? Onun mahreci, onun çıkış yeri burası. Cet, ceddük. Tamam mı? Ceddük sonradan öne götürülecek. Direkt ceddük diye şey yaparsan, öne götürürsen, ya bu şekilde de okuyuş var ama bunu fazla Araplar tavsiye etmiyor. Yani zaten Arap okuyuşunda da böyle bir şey yok. Ya hiçbir Mısırlı okuyucularda böyle bir şey yok. Okuyuş yok yani ötrelerde özellikle. Onlar hep sonradan götürüyor ötrelerde dudakları. Tamam mı mesela? Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Tamam mı? Bu şekilde. Bak Ettehiyyatü duasında da şuna dikkat edeceğiz. Yine aynı etre, ötre şeyinden, üstün esre ve ötre şeyinden, okuyuşundan, hareketinden diyeyim. Eyyühen nebiyyü derken bu da bir yanlış. Eyyühen nebiyyü diye okuyorlar. Bu da yanlış. Önce ey derken, yu derken ayıracağız şeyleri, tamam mı? Yani şey eyyü, eyyü, hen nebiyyü, sonradan götüreceğiz dudakları, tamam mı? Bu şekilde. Ve rahmetullahi ve berekatuh. Sonundaki o h'yi de belli edeceğiz. Ve berekatuh diye o şekilde belli edeceğiz. Esselamu aleyna. Bu bir de bu yani Türkçe gibi okunmaması lazım yani. Türkçe'de okunduğu gibi okunmaması lazım. Arapça okuyacağız. Esselamu aleyna ayınla çıkacak o şekilde. Ve ala ibadillah, kalın harfler kalın, ince harfler ince, tamam mı? O şekilde. İbadillahis salihin, o şekilde.
Eşhedü en la ilahe illallah kaideli. Ve eşhedü enne ve şeddeli ve nunlarda ve mimlerde kesinlikle mimlerde mim ve nun harflerinde gunneli bir ses vardır. Zaten enne Muhammeden derken o şekilde hafiften burnundan ses geliyor zaten. Gunneli bir harftir zaten mimle nun harfi. Ondan sonra bunları tutacağız. Yani direkt şöyle olmayacak. Eşhedü ve eşhedü enne Muhammeden öyle olmaz. Enne Muhammeden, yani kaydeyi bozmayacak şekilde okuyacağız. Tamam mı? Bu şekilde okunacak. Ya Kur'an-ı Kerim'den de bir örnek şey yapalım mesela. Okuyalım. Fatiha'yı. Şimdilik bugünkü dersimizde sadece 3 tane şey yaptık. Harfler nasıl okunur? Yani harfler nasıl çıkar? Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Ayn, Gayn. Bu şekilde. F, Kaf, Kef, Lam, Mim. Bu şekilde bunları şey yaptım, anlatmaya çalıştım. Bugünkü dersimiz bu. Tamam mı? Ondan sonracığıma talim okudum size. Talim. Sübhaneke ve Ettehiyyatü şey yaptım. Sübhaneke ve Ettehiyyatü'de dudaklar nasıl geri çekilir, nasıl öne götürülür o şekilde ifade ettim. İsterseniz bir daha geçelim üstünden. Çünkü bu çok önemli bir şey. Kur'an-ı Kerim okurken illaki her zaman karşımıza çıkacak. Allahu Ekber. Bir de şöyle bir şey var. Şunu da ifade edeyim. Allahu Ekber derken hep A ile okuyorlar. Bu da bir yanlış bir şey. E ile E ile E A arası okunması lazım. Çünkü üstün harf ya. Allah tamamen E ile de olmaz. Allahu Ekber. Yani şimdi Ekber derken o ra kalın olacak. Ekber olmaz. Ondan sonra Ekber böyle de olmaz. Çünkü Ra harfine hareke vermiş oluyoruz. O şekilde Ekber, Ekber bu şekilde olacak. Ondan sonra kef harfine dikkat etmemiz lazım. Ek, ek yani Türkçedeki K harfi gibi olmayacak. Tamam mı? K harfi gibi olmayacak. Ekber o şekilde. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmuk ve teâlâ cedduk ve celle senâuk ve lâ ilahe gayruk. Bu şekilde. Şimdi Sübhaneke'den sonra Ettehiyyatı'ya geçiyoruz. Bir daha üstünden. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu şekilde şey yaptık. Bugünkü dersimiz şimdilik bu kadar olsun. Devamında da Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena, Rabbena firli ve kunut 1, kunut duaları, kunut 2 dualarını inşallah ileriki zamanlarda her güne bir iki şey yapmamız lazım. İki dua ayırmamız lazım. Ben şimdi bugün biraz ilk ders olduğu için önce şey dersini yaptık. Harfler nasıl çıkar şeyini yaptık. Ondan dolayı biraz 3 tane oldu bugün.